Merhaba değerli arkadaşlar, Rahmi Mesud Yılmaz ben. Konumuz üniversiteyi Türkiye'de bitirdik. Amerika'da sertifikaya mı gidelim, master'a mı gidelim? 22 yıldır dinlediğim bir soru bu ve bu sorunun bir tek doğru cevabı yok. Ama bu soruya cevap ararken sizin bilmeniz gerekenler var. Onlardan biraz bahsedeceğim. Şimdi bir örnek üzerinden hareket edersek mesela University of California Los Angeles, UCLA bir senelik bir sertifika programı var. Dünyanın en iyi üniversitelerinden bir tanesi ve normalde okulun master'ına girmek için işte 710 GMAT'iniz olacak, TOEFL'unuz olacak, 3'ün üzerinde not ortalamanız olacak ve bunların hepsi Ocak-Şubat döneminde hazır olacak ve siz başvuracaksınız, okul karar verecek. Eğer okul sizi kabul ederse de yılda 65 bin dolar MBA'ine ücret ödeyeceksiniz. Aynı üniversitenin sertifika programı GMAT istemiyor. TOEFL da istemiyor. Çünkü okulun İngilizce hazırlık programı var. Ve böyle çok önceden başvuru yapmanız gerekmediği gibi yılda 4 kere de öğrenci kabul ediyor. Programın ücreti de 10 bin dolar. Dolayısıyla aynı üniversitede sertifika programına gittiğinizde hem girmek kolay, hem süre bir yıla düşüyor, hem de maliyetler çok ekonomik oluyor. Bir de üstelik daha çok pratiğe dönük bir programa gidiyorsunuz. Fakat gerçekten sertifikaya mı gitmeli? Elbette bir öğrenci GMAT'ten yeterli skorları varsa, TOEFL'ı yeterliyse, not ortalaması 3,5'sa bir master'ı hedeflemesi daha doğru. Ha bu UCLA olmasa bile UCLA'nin altında bir üniversite burslu gidip hani oralarda master yapmak çok daha mantıklı olabilir. Dolayısıyla aslında biz sertifikaya yönelmemizin kaç motivasyonu olabilir? Birincisi maliyet olabilir. Evet, hani çok önemli bir maliyet farkı var. İkincisi GMAT'le uğraşmak istemediğimiz gibi üniversitedeki not ortalamamız da çok iyi olmayabilir. Yani 2.10'la 2.20 ile 2.30'da biz 4 üzerinden yine bir sertifika programına kabul alabiliyoruz ve bu sertifika programı yine UCLA gibi çok iyi bir üniversitenin sertifika programı da olabilir. Ama bu skorlarla gireceğimiz master artık hele hele GMAT'imiz yoksa Amerika'da böyle çok vasat bir okul olacaktır. Dolayısıyla öyle çok vasat bir okulda master yapmak mı yoksa çok iyi bir sertifikaya gitmek mi? Aslında soru bu. Çünkü iyi bir GMAT, 550'nin üzerinde bir GMAT skoruyla zaten Amerika'da master başvuruları yapıyorsanız sertifikalara çok fazla ihtiyacınız yok. Master yapmak çok çok daha mantıklı olur. Ama GMAT'le zaman harcayamam, işte son başvuru tarihleri de okulun başlama arasındaki süreç, aylak zaman çok uzun, not ortalamam da çok yüksek değil diyorsak, hatta TOEFL'ım da yok, önce bir quarter ya da iki quarter İngilizceye gideceğim diyorsanız sertifikalar sizin için uygun olabilir. Ha, sertifika programına gittiğinizde işte gündüz ve akşam sertifika programları var. Mesela UCLA'in programları akşamdır. UCLA görece daha ucuzdur. Yani UC Berkeley'in sertifika programı 30 bin doları bulur. Siz 10 bin dolara bir yıllığına UCLA'ya gidiyorsunuz. Dolayısıyla Berkeley mi UCLA mi, biri gündüz programı, biri akşam programı, birinde Amerikalı öğrenci daha fazla, birinde yabancı öğrenci sayısı daha fazla, birinin içerisinde staj var vesaire, bir sürü teferruat var öğrenmeniz gereken. Ha, bazı sertifikalar üniversitenin kampüsünün içerisinde olur, bazıları dışarıdaki extension binalarında olur. Dolayısıyla böyle bir seri parametre var. Bunlara bakarak karar vermek lazım. Fakat dip toplamda şunu söyleyebiliriz. GMAT'le harcayacak motivasyonunuz var.
Not ortalamanız yüksek, İngilizceniz de iyiyse aslında sertifika programları yerine direkt bir master'a gitmek daha doğru olabilir. Ha, bunun başka bir alternatifi şu aslında. Evet, GMAT'le vesaire uğraşamıyoruz. Not ortalamamız da fena değil. Zamanımız da yok. O zaman İngiltere'ye dönebiliriz. Çünkü İngiltere'de Amerika'nın aksine master programları bir yılda bitiyor. 9 ay ders, 12 ay tez. Dolayısıyla böyle de bir seçenek var. Ve yine bunların hepsini aynı anda başvurup gelen cevaplara göre de karar verebiliriz. Yani biz sizin sertifika programınıza kabul alamayacağınızı aslında önden söyleyebiliriz. Çok büyük ölçüde. Fakat master'a başvurup kabul alıp almamak daha belirsiz bir durum ve başvuru yapıp sonucu beklemek lazım. Belki hani hepsi hem master hem sertifika başvuruları yapıp gelen sonuçlarına göre ne kadar iyi bir okuldan master kabul aldık, burs aldık mı alamadık mı, kısmi burs mu, bunlara bakarak da hangi okulu tercih edeceğimize karar vermek mümkün. Dolayısıyla hani karar verirken bir arada düşünmeniz gereken kriterler bunlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Cevaplandırırım.